Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizler beraber spoiler veriyorum. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda olan bir resmimiz var. Arkadaşlar burada dondurmacının orada bir görmüş olduğunuz ayıcığımız var. Bu ayıcık galiba robotların yerine geçecek. Bütün robotların yerine böyle ayıcıklar geçebilecek diye gibi düşünüyorum ben. Bence öyle olursa daha tatlış olur. E bunların konuşması çok güzel olacaktır eminim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi galiba bizim de giyebileceğimiz böyle ayıcık kıyafetleri olacak. Bence kıyafetler çok güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü çok tatlı görünüyorlar. Yani ben bayıldım. Neyse. Bir sonraki fotoğrafımıza geçecek olursak arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir hayvanlar, bir hayvan e, paketi var. Ve arkadaşlar bu hayvan paketinde e, bu hayvanlar bu hayvan paketinde şeyimiz var, böyle bir nasıl anlatılır hiç bilmiyorum. Böyle bir artık bizim evcil hayvanlarımız galiba bunlar olacak. Bence bunlar olursa çok tatlı olur. Ben hepsinden alırım açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi zaten elmasım da bayağı fazla. Alırım diye düşünüyorum. Ama ben iki yüz yaparım onun gelene kadar. Neyse arkadaşlar bir fotoğrafımızı daha geçmiş olacağız. Evet arkadaşlar. Bu fotoğrafımızı görmüş olduğunuz gibi yeniden galiba bebek güncellemesi geliyor. Ve arkadaşlar bu bebek güncellemesinde anneleri böyle bir tek boynuz atmış gibi durmuyor mu? Bana öyle geldi. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkada birbirlerini mi ne kovalayan iki ayıcığımız var galiba. Ben öyle görüyorum. İki ayıcık mı bir ayıcık mı ne? Ha, o onlar da galiba bu güncellemeye katılacak. Yani katılacaklarını biliyoruz. Ama katıl katılmayabilirler. Neyse <laughs> konuşamadım. Böyle bence gayet güzel bir güncelleme olacak bu güncelleme. Ben güncellemenin hiç gitmesini istemem. Arkadaşlar ve biliyorsunuz ki e, Özgüç T V bu zırh hakkında, şu anki güncellemede olduğumuz hakkında, zırhın hakkında e, biraz değişik şeyler söyledi. Yani biliyorsunuz ki Özgüç T V'nin dediği gibi nasıl anlatılır bilemedim. Yani zırhta bir tek üç kez zıplama zırh şeyi var. LoL'deki gibi dedi. Ve bu şey biraz admin üzmüş olabilir. O yüzden hemen yeni bir güncelleme getirdi. Bunu bir kısa zamanda yaptı çünkü Özgüç T V böyle dedi. Neyse hadi bakalım diğer fotoğrafımıza da. Ve arkadaşlar bu fotoğrafta da görmüş olduğunuz gibi burada Jenny isimli bir arkadaşımız var. İstediğimiz bir arkadaşımızın üstüne basarak oradaki e, orada çıkan yazıya basabiliyoruz. Hani orada birbirini taşıyan iki çocuk var ya. Evet, onlara basarak birbirimizi taşıyabiliyoruz. Bence bu çok güzel bir özellik. Kendimize eğer seni taşımak istiyorum gibi bir mesaj gelirse öyle bir şey e, izin verirseniz sizi öyle yapabiliyor. Bence çok güzel bir güncelleme olacak o güncelleme. Yeni yeni çok güzel şeyler geliyor. Sürpriz kutuların yerlerini de söyleyeceğim oradaki. O yüzden bildirimleri şimdiden açık tutmanızı öneriyorum.
Neyse. Hadi o zaman başka bir şeyimizi, fotoğrafımıza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir e, sevgililer güncellemesinde bir piyano gelmişti. Ve ona benzeyen böyle bir e, ismini unuttum ben şu an bunun. E, neyse altına yazarım ben bunun ismini. Öyle bir şey gelecek arkadaşlar. Bence bu on beş elmas gibi bir şey olabilir diye düşünüyorum. Bu ne be? Ha. on beş elmas gibi bir şey olabilir diye düşünüyorum. Bence çok güzel olur. Ee, neyse arkadaşlar ve en sonlarda fotoğrafımız gelmek üzere artık. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi yine etkinlik bir bileti var. Bahar güncellemesindeki gibi. Bence etkinlik biletlerinin olması çok güzel. Ayrıca etkinlik biletinde şu an şu sağdaki görmüş olduğunuz gösteriyorum. Şu an oradaki görmüş olduğunuz şeyden bu ne be? Neyse. O görmüş olduğunuz şeyden ee, ne denir ona? Eee, neyse. Evet arkadaşlar, heh, gösteriyorum şimdi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi orada şöyle bir bebek yüzlü bir e, insanımız var. Kesin etkinlik biletinden onun kıyafetleri ve eşyaları çıkacak gibi düşünüyorum. Bence öyle şeyler çıkarsa çok mutlu olur. Arkadaşlar bu arada görmüş olduğunuz gibi burası çok güzel bir parkur alanı. Bu parkur alanının adı X X Pomni X X. Buradan bakabilirsiniz. Neyse devam edelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, çoğu zamanlarda abonem artmıyor. Bölüyorum, özür dilerim. Çok zamanlarda abonem artmıyor. Hep yüz kaldım. Lütfen yani bin yüz. Lütfen arkadaşlar like atalım, abone olalım lütfen. Bu videoyu her izleyen kişi eğer like atarsa o beğeni kısmından ben bakacağım ve o kişilere etkinlik biletinden vereceğim arkadaşlar. Şu an her izleyen kişi abone olursa ama like atarsa da ikisini de yaparlarsa etkinlik bileti çekilişi vereceğim arkadaşlar. Evet, buraları çok dikkat, dikkatli bakın. O yüzden dikkatli olun yani. Ee, ama abone olmanız şart. Abone olacaksınız. Öyle veriyorum bir tek etkinlik biletini. Arkadaşlar bu arada şu sağ bir yere falan koyarım ben. Oradan da beni takip edeceksiniz yorumdan. Ancak öyle verebiliyorum etkinlik biletini. Neyse devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlarım biliyorsunuz ki bize çok ama çok tatlı bir şey güncellemesi gelmişti. Ama çok tatlıydı değil mi? Bence öyleydi. Neyse arkadaşlar. Öyle bir güncelleme gelmişti. Ben bayıldım bayıldım. E, ismini unuttum şu an bunların. Neydi bunların ismi? E, çok tatlılar ama. E, bir saniye hatırlayacağım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bize Şirinler güncellemesi gelmişti. Ve bence Şirinler güncellemesindeki o kıyafet, hani bir tane mantar şeyi vardı ya kıyafeti. O kıyafet çok güzeldi. Şimdi de arkadaşlar böylesi geliyor. Evet, doğru duymadınız, böylesi geliyor. Arkadaşlar bence bu da gayet güzel. Ben çok beğendim yani. Güzel. Güzel yani, bir sorun yok. Hı, bir sorun yok. Evet arkadaşlar. Heh. Artık videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.